Herkese merhabalar. Bu videoda size İzollu Kültür Dayanışma ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı bursundan bahsedeceğim. İzollu Vakfı öğrenci burs başvuruları vakfın resmi internet sitesi üzerinden online başvuru formunun doldurulmasıyla yapılıyor. Burs başvurusunda bulunacak adaylarda aranan şartlarsa şöyle. Öğrencinin İzollulu olması, eski adıyla Kaleli olması, öğrencinin 4 yıllık üniversite programını kazanmış ya da okuyor olması, öğrencinin ara sınıfta ise birden fazla alttan dersi olmaması. Burs başvurusu için gerekli belgelerse şöyle: öğrenci belgesi, bir adet fotoğraf, ara sınıfta okuyanlar için transkript, kimlik fotokopisi, E-Devlet'ten alınabilecek savcılık kağıdı, yine E-Devlet'ten alınabilecek ikametgah belgesi. Aileden ayrı yaşayanlar bulunduğu yerin adresi de kabul ediliyor. Başvuru tarihleri ise şöyle: 2023-2024 eğitim öğretim döneminde burs başvuruları 1 Eylül 2023 tarihinde başladı ama bitiş tarihi belli değil. Dolayısıyla elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Bursa başvuru yapabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.